Eşit ağırlıkta derece yapmanın 5 önemli kuralı diye bir video hazırlıyoruz. Bu videoya başlamadan önce arkadaşlar şunu lütfen yapın. Dediğimi bakın, bu kardeşinize, abinize kulak verin. İnanılmaz derecede fark ettirmeden bazılarınızın çok işine yarayacak bir şey. Bir sayısalcıysanız eğer sosyali mutlaka çözün. Yani AYT'den bahsediyorum. Bir sözel eşit ağırlıkçıysanız ise sözeli mutlaka çözün. Yani SOS2'yi. Abi şimdi eşit ağırlıkçılar veya sözelciler bana kızabilir. Niye böyle diyorsun falan filan gibi. Arkadaşlar bunlar zaten sizin rakipleriniz değil. Bu adamlar çözsünler. Zaten kendi hayallerinden hazırlanacakları için birincisi ben size hazırlanın demiyorum. Yani sayısalcılara gidin edebiyat çalışın demiyorum. Sadece çözün diyorum. Eşit ağırlıkçılar da sözel çalışın demiyorum. Sadece çözün diyorum. Bunun sebebi şu. Bu yılki düşüncelerinizle 3-5 yıl sonra düşünceleriniz ne olacağı belli değil. Mesela sen diyelim ki bilgisayar mühendisliğini yazdın. Üniversite 2. sınıftasın. Bilgisayar mühendisliği istemiyorsun ya da tıp istemiyorsun. Eşit ağırlık puanın var. Geçersin hukuka. Puanınla bak, o yılki puanınla geçebiliyorsun hukuka. Üniversitelere gidiyorsun, normal böyle tercihini yapıyorsun. Üniversite senin YKS puanına bakıyor. Her yıl belli üniversiteler belli sayıda kişiye böyle kontenjan açıyor. Bundan yararlanırsın. Ya da efendim onu bunu boş ver. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben sözelci değilim. Eşit ağırlığım. Eşit ağırlıkta 44. oldum. Sözelde 24. oldum. Ben sözeli öylesine çözdüm. Ve sözel sayesinde ilk 30 bursunu aldım. Bu burs hem bana maddi anlamda bir şeyler sağladı hem de gerçekten iyi insanlarla tanışmamızı vesile oldu. Mesela ben Ömer Faruk Doğru'yla ilk defa ilk 30 bursunda tanıştım. Anlatabildim mi? Ha, bu arada 2019 girişliyim ben, o 2018 biliyorum ama arkadaşlar o da gelmişti. Bir arkadaşıyla beraber. Orada tanıştık mesela, örnek veriyorum. O yüzden mutlaka çözün. Şimdi başlayalım. Eşit ağırlıkçılar için 5 altın kuralı. Birincisi arkadaşlar kesinlikle matematik. Ya bakın eşit ağırlıkçılar, canım kardeşlerim. Sizin günde 10 saat çalışıyorsan, sallıyorum 10 saat biraz büyük bir süre ama 10 saat çalışıyorsanız kolay olsun diye 10'lu sayılar kullanacağım. Abi bunun 5'i matematik olması lazım. Diyelim ki yıl boyunca toplam 10 saat çalıştınız. Bunun 5'i matematik olması lazım. Bunu artık anlayın. Ya ben anlamıyorum. Adamlar oturmuşlar felsefe, din kültürü çalışan bile var. Fen derslerine abanan var. Ya senin matematiğin orada leş gibi. Abi eşit ağırlıkta derece yapmak istiyorsan senin hayvan gibi matematik kasman lazım. Bunu neden yapmıyorsunuz bilmiyorum ama yapın. Bu bir. İkincisi geometri. Püf noktam. Şimdi geometri kısmında arkadaşlar erteledikçe erteliyorlar.
Genellikle adamlar bu aylarda edebiyat, tarih, coğrafyaya abanıp geometriyi erteliyorlar. Bir de matematiğe abanıyorlar. Yanlış. Bakın arkadaşlar bu aylarda sizin çalışacağınız 3 ders vardır. Türkçe, matematik ve geometri. Bakın geometri de bunun içindedir. Geometriyi sona bırakmak büyük bir hatadır. En başta geometri ve matematiği halletmeniz lazım. Mesela benim geçen yılki edebiyat ve tarih videomu izleyenler şunu biliyorlar. Ben her zaman onları en sona attırdım ve altına bir sürü yorumlara bakabilirsiniz sınavdan sonra. Herkes abi çok teşekkür senin sayende oldu falan gibi. Arkadaşlar sözel derslere değil. Bakın sizin işiniz matematik, geometridir. Geometriyi ikinci kuralımız şu. Geometriyi en başta çalışacaksınız. Bakın her zaman bir eşit ağırlık öğrencisinin ilk çalışacağı ders matematiktir. İkincisi geometridir. Yani sabah bir gün 3 ders ben öneriyorum genellikle. Bu ikisi kesinlikle matematik ve geometridir. İkinci önerim de bu size. Yani 3 ders çalışıyorsanız bir günde ikisi matematik geometri olacak. Lütfen. Bu ikinci kuralımız. Birinci kuralımız hayvan gibi matematik çalışacağız. Süremizin yarısı matematiğe ayrılacak. Kalanın büyük bir kısmı geometriye ayrılacak ve bir günde 3 ders çalışıyorsak matematik ve geometri fix olacak. Ha şunu diyenleriniz olabilir. Abi matematiğim geometrim çok iyi. Onları hariç tutuyorum. Onlar sözellere ağırlık verebilirler. 3. Edebiyata son aylar başlanacak. Son 4-5 ay kala başlanacak. Bakın edebiyata şu an başlamak en büyük hatalarınızdan biridir. Bu üçüncü önerim. Lütfen edebiyatı erteleyin. 3-4 ay sonra çalışmaya başlayın. Ya abi ya yetişmezse ya şöyle olursa ya yetişiyor kardeşim. Bak benim Efe diye bir öğrencim var. Bu koçluk öğrencim. Son 1,5 ay kala çalışmış. Edebiyattan 23'e 1 yapmış. Ben kendim şahit oldum bunlara. Kendim böyle çalıştırdım. Kendim böyle yaptım. Ya şu edebiyata abanmayın. Benim edebiyat nasıl çalışılır videomu izleyin. Adam akıllı bir şekilde oradan ilerleyin. Son 4 ay kala falan başlayın. 4 ay bile bakın uzun bir süre. Çok uzun bir süre edebiyat için. Ben de düşünüyordum. Böyle edebiyat hiç çalışmamıştım. Ya nasıl yetişecek, ne yapacağım falan gibi. Vallahi yetişiyor. Tillahi yetişiyor. Üçüncü önerim. Edebiyatı en sona bırakın. 4. Bu fen dersleri kısımlarında. Arkadaşlar fen derslerine en başta çalışmak hatadır. Abi niye sen sayısalları en başta hallet dedin? Ya TYT fende öyle bir yük yok. TYT fen direkt birkaç şeyi ezberleyin. 10-15 net yapıyorsunuz. O yüzden TYT fenden önceliğimiz bizim coğrafya ve tarih olacak. TYT fen edebiyattan önce olacak ama TYT fen mutlaka çalışılacak. TYT fen kısmında arkadaşlar ben zaten sizin hangi konulara çalışacağınızı söyledim. Fiziğe çok çalışmayacağınızı söyledim ve TYT fende dördüncü önerim test kitabından çok deneme ağırlıklı. Hani bu fen ders denemeleri oluyor ya, benim deneme videolarım var, bakabilirsiniz. Fen ders denemelerinden ilerleyin, test kitabı çözmeyin ve TYT feni arkadaşlar şimdi değil, sınava 5-6 ay kala başlayın. Yani bundan 2-3 ay sonra başlayın. Şimdi acelesi yok. Tamam mı? Fen şu an çalışırsanız AYT'ye ağırlık verdiğiniz dönemler fene tekrar etmeye üşeneceksiniz. Benim yaptığım bir hataydı bu.
Ve unutacaksınız. Bundan mütevellit de arkadaşlar fen netleriniz 12-13 iken bir anda 5'e 6'ya düşmeye başlayacak. Bu da sizin moralinizi bozacak, sizi demoralize edecek. Sizden ricam TYT fen şimdi çalışılmaz. Şu an çalışacağınız ders dediğim gibi Türkçe, matematik, geometri. Türkçeyi bitirmişseniz coğrafya başlayacaksınız. Şu an Türkçeyi bitiren, dil bilgisini bitirenler varsa coğrafyaya ağırlık verecek. Beşincisi ezberleme taktiklerimiz. Arkadaşlar eşit ağırlıkçıların altın kuralı ezberlemedir. Yani sizin tarih ve edebiyat, coğrafyada birçok işiniz ezber. Yani bir alanınız, matematik, geometri saymıyorum. 80 sorunun 40 sorusu yani %50 ezber sizin işiniz. Ezberleme taktiklerinde ise benim size her zaman önerdiğim bir stil var. Ayağa kalkıp kendi kendinize anlatmak. Şu an ben nasıl kamerayı açıp sizinle sohbet ediyor, konuşuyor isem sizden de aynı şeyi bekliyorum. Kendi kendinize konuşmanızı, ayakta yürür iken kendi kendinize anlatmanızı istiyorum. Örnek veriyorum. Neye çalışmış olun? Osmanlı yükselmeye çalışmış olun ya da divan edebiyatına çalışmış olun. Fark etmiyor. Osmanlı yükselmedeki padişahlarımız kimdir? Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman, işte Yavuz Sultan Selim falan. Bunlara çalışırken, bu arada sıralamayı yanlış söyledim. Yavuz'la Kanuni yeri farklı biliyorsunuz. Tabii bir de orada arada 2. Beyazıt var. Yani bunlar biliyorsunuz siz. Yani ben şu anda spontane çektiğim için bu videolara şeye takılmayın. Neyse. Fatih Sultan Mehmet'i anlatacaksınız. Ya kalkıp yürürken ya da Kanuni'yi anlatırken kendi kendinize hikayeleştirin kardeşim. Ezberlerken. Altın kuralımız ezberleme taktiği, yürürken kendi kendine anlatmak. Yürümek iyi etki ediyor ezberlemeye. Efendim Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u şöyle şöyle fethetti. Fatih Sultan Mehmet Trabzon İmparatorluğu'nu şöyle aldı. Fatih Sultan Mehmet 17 tane ülke fethetmiş bir padişahtır. Çok zekidir falan filan. Kendinize anlatın. Bakın abartabilirsiniz biraz. İşte Fatih Sultan Mehmet 50 tane dil biliyormuş. Zaten size kaç tane dil bildiğini sormayacaklar. Biraz abartırsanız Fatih Sultan Mehmet'le ilgili kalıcı bilgiler edinebilirsiniz. Sizin için size sorulacak nedir? Savaşları, fetihleridir. Bunlar üzerinde durun. Bunları abartmayın. Kalan kısımları abartabilirsiniz. İşte Fatih bir yumruk atınca 8 kişi devirdiği için işte Rum İmparatorluğu'nu girip tek başına yumruklaya yumruklaya fethetmiş. Şimdi bu cümleyi kurduğunuz zaman burada önemli olan Rum İmparatorluğu'nu fethetmesidir. Veyahut İstanbul'u fethetmesidir. Yani neyse bu. O önemli cümleyi doğru söyleyin. Kalanı uydur kardeşim. Sana net demeyecekler ki Fatih Sultan Mehmet yumruğuyla mı fethetti Rum İmparatorluğu ya da İstanbul. Bunu kimse sana sormayacağı için biraz abart. Ezberleme taktiklerimizde yapacağımız şey şudur. Bakın arkadaşlar, bir eşit ağırlıkçı matematik, geometri abanır, sözelleri sona atar, fene ortada çalışır, ezberleme taktikleri kullanır ve sizden ricam geometriyi önemser. Derece yapacak eşit ağırlıkçılar. Ve bir eşit ağırlıkçı mutlaka sözel alanı da çözer. Ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Hukuk okurken bir anda gastronomiye ilginiz olduğunu fark edip gastronomi bölümüne geçiş yapmak isteyebilirsiniz. Veyahut sözel alanı sayesinde burs alabilirsiniz. İlk 100'e girerek ya da ilk 30'a girerek. Bunları düşünün ne olur.
Bir eşit ağırlık derece öğrencisinin hikayesini yakın zamanda çekip paylaşmayı planlıyorum. Bir gün nasıl geçmeli bir derece öğrencisinin. Eşit ağırlık ve sözellerle ilgili çok fazla kanal olmadığını ve çok fazla içerik olmadığının çok farkındayım. Bunun için yakın zamanda sözelcilere özel de bir video gelecek. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.